Cümlelerime başlamadan önce Fenerbahçe'mizin sporcusu olup e, dünya şampiyonu olan tüm sporcularımızı tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık hepsinin. E, sezona gelecek olursak e, ikinci yarıyı lider bir şekilde bitirmiş olduk. İkinci yarının lideri. E, sağlıklı bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyorum. Son maçta da güzel bir galibiyet aldık. E, tabii ki de yola çıkarken sezon başında hedeflerimiz bu yönde değildi. Bazı olumsuzluklarla karşılaştık. Ben de bir sakatlık yaşadım. E, çok şükür tamamıyla atlatmış durumdayım. E, güzel bir şekilde de sakatlıktan sonraki süreç gitti benim için. Takımımız için namağlup bir şekilde e, ben de döndükten sonra ligi bitirdik. E, takımca beraber mücadele ederek.
Sen döndükten sonra hiç yenilmedi takım.
Evet, hiç kaybetmedik şükür ki. Ya elimizden geleni yapacağız bundan sonraki süreç içinde. Çünkü camiamızın neye ihtiyacı olduğunun e, kesinlikle çok fazla bir şekilde bilincindeyiz. E, biz de bu beklentiyi, bu düşünceleri karşılamak için e, elimizden geleni yapacağız burada olduğumuz sürece.
Altay, gelecek sezon için e, ne mesaj vermek istersin taraftarlara? Neler söyle, nasıl bir sezon bekliyor onları şimdiden?
Yani yaptıkları gibi daima her zaman bizi desteklemeleri. E, Bundan sonra artık oynayacağımız her maç gelecek sezon için final niteliğinde olacaktır. Bu bilinçle çıkacağız. Her maçı final gibi oynayacağız. İnşallah sağlıklı bir şekilde sezonu taraftarlarımızın beklentileri dahilinde ve bitiririz. Güzel bir şekilde bitiririz. Güzel bir sezon olur inşallah gelecek sezon bizim için.
Bir de kısaca e, taraftar ikinci e, takımın ikinci olmasında senin çok büyük payının olduğunu düşünüyor. Kendi performansınla ilgili değerlendirmede bulundun ama e, taraftara bu anlamda ne söylemek istersin?
Ya ben onların bana olan sevgisini, saygısını, bakış açısını boşa çıkarmamak için hem saha içi performansıma hem saha dışı hayatıma dikkat ederek yaşıyorum. E, profesyonel bir şekilde. Çok teşekkür ederim hepsine. Ben de buna layık olmak için her geçen gün daha fazla çalışmalarımı arttıracağım. E, İnşallah böyle devam ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Altay. Altay röportajını tamamlamış olduk. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.